Kardeş, kırılmayan blok senin evde mi?
Evet abi, aşağı katta. Birazcık sakin ol ya.
Bu mu? Bunlar kırılıyor ya.
Abi bir şey diyeceğim.
Bir dakika bitiyor, bir dakika.
Kırılmayan bloklar arka taraftaydı. Sen yanlışını kırıyorsun.
Ha bir dakika dur. Bunlar mı?
Evet onlar.
Hadi bakalım kırabileceğim mi? Kırılmıyor lan bunlar.
Abi bence boş ver, kıramazsın.
Bekle kıracağım.
Abi bence bozuk hiç deneme.
Bir şey olmaz. Aa.
Ben yine ölmedim ki. O neydi lan? Ne düştü?
Şeref kömür bulamazken şerefsiz buldu.
Şeref kömür bulamazken şerefsiz buldu.